Sahibinden nokta com'a koyduğum arabamı e, şehir dışından arayarak beni uzman çavuş olarak kendini tanıtan Ferhat Yılmaz adlı kişi arabama talip oldu ve arabamı iki yüz otuz üç bin T L'ye alacağını söyledi. Ve arada alıp satıcı olduğunu belirterek e, beni burada bir galeriye yönlendirdi. Ben de alıp sattığına güvenerekten arabam, arabayı galeriye götürdüm ve galeri e, arabayı inceledi ve ekspere gittik. Ekspere gittikten sonra e, eksper de arabanın durumuna baktılar ve beni sonra satışa gittik. Satışa gittiğimiz esnada gittikten sonra satışı verirken dolandırıcının bana de-, dekont gönderiyor ve ben de ona inanaraktan satışı e, galericiye veriyorum. Ve e, aradan bir müddet geçtikten sonra e, benim hesabıma para geçmiyor. Ve bu, bu durumu ben e, emniyete bildiriyorum. Emniyete bildirdikten sonra da e, olay savcılığa taşınıyor e, ve mağduriyetimin e, savcılık tarafından giderilmesini istiyorum. Dolandırıldık. Ben yıllardır hanımımla, çoluğumla, çocuğumla kazanmış olduğum paramı, biriktirdiğim parayla aldığım arabamı e, bu şekilde dolandırıldım. Mağduruz. Ben burada küçük bir esnafım.